1000 tane çakıl taşı bir tane elmasla bir olur mu? Şimdi bunlar diyor ki, bunların kafası. Diyor ki Sabri de futbolcu, Alex de futbolcu. Peygamberimize itaat ve tabi olmak zorunda olduğumuzu söyleyen 100'den fazla ayet-i kerime var. Kur'an bize yeter diyenler neyi inkar etmiş oluyor? 100'den fazla ayeti inkar etmiş oluyor. Leyletül kadri hayrun min elfi şehr. Bak o komünist hoca. Bak Allah Teala ne diyor? Şimdi bunlar diyor ki Kur'an bize yeter. Peki madem sen peygambere iman etmiyorsun, madem peygambersiz yeni bir din getirmek istiyorsun, Kur'an'dan konuşalım. Leyletul kadri, o Kadir Gecesi ki hayrun, hayırlıdır, min elfi şehr. 1000 aydan daha hayırlıdır. Hani Allah'ın her günü eşitti? Allah diyor ki 1000 aydan daha hayırlı. Bu diyor ki yok, hayırlı değil. Eşit. Kardeşim sen bize demiyor musun biz sadece Kur'an'a iman ederiz? Demek ki sen Kur'an'a inanıyoruz, bize Kur'an yeter dediğin kelimenin altında Kur'an'a da inanmıyorsun. Kitaba da inanmıyorsun. Sen takiye yapıyorsun. Şiiler gibi, Selefiler gibi sen takiye yapıyorsun. Kur'an yeter, Kur'an yeter. Ama Kur'an'a inanmıyorsun. Açık ayet. Bir şeye 1000 taneden daha hayırlı dediğin zaman o diğer bir taneyle aynı olur mu? Aynı olur mu? Mesela bir örnek vereyim ben size. 1000 tane taş, 1000 tane çakıl taşı bir tane elmasla bir olur mu? Dikkat buyurun, kimya ilminde çakıl taşı da taştır, elmas da taştır. Kimya ilminde kömür de taştır, zümrüt de taştır. İkisine de taş denir. Şimdi zümrütle kömür bir mi? İkisinden de 2 gram var elinde. Bir mi? Efendiler, 1 gram zümrütle 1000 ton kömür alırsın. İkisi de taş deyip olur mu bu iş? Şimdi bunlar diyor ki, bunların kafası. Diyor ki Şahin de araba hocam, BMW de araba, ne farkı var ya? İkisi de araba. Kafa bu. Plan bu. Bir misal daha getireyim. Bunlar diyor ki Sabri de futbolcu, Alex de futbolcu. İkisi de futbolcu hocam, ne farkı var? Yahu kardeşim sen cahil bir adamsın. Dini bilmediğin için değil, futbolu bilmediğin için cahil bir adamsın. Sabri ile Alex bir olur mu? Akıl var, nizam var. Biz matematik biliyoruz. Onunla o bir olur mu? Bunların demiş olduğu da bu. Kadir de aynı, çarşamba da aynı. Berat da aynı, Cuma da aynı. Hepsi eşit. Hepsi eşit değil. Allah 1000 aydan hayırlı diyorsa bir geceye, orada iş var. O işi biz nereden öğreneceğiz? Kur'an'ı buradaki bütün kardeşlerden ve bu kardeşlere ilim öğretmeye çalışan bu dervişten daha iyi anlayan ve daha iyi bilen Muhammed Aleyhisselam'dan öğreneceğiz. Kur'an'ın ilk açıklayıcısı, ilk müfessiri kimdir? Muhammed Aleyhisselam'dır. Allah'ın peygamberi ne yaptı? Kadir Gecesi'nde Allah'ın peygamberi ne yaptı? Bütün geceyi ibadetle geçirdi. Dikkat buyurun. Bütün gecelerde Efendimiz Aleyhisselam gece namazına kalkar. Çünkü gece namazı, yani teheccüd namazı ona farzdır. Biz ümmetine sünnettir. Teheccüd namazına kalkıyor, bir müddet Kur'an okuyor, sonra yatıyor. Sonra tekrar sabah namazına kalkıyor, mescide gidiyor. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın her gecesi böyle geçer. Ama özel gecelerde bütün gece ibadette. Allah'ın bütün günleri eşit miymiş? Kimden öğrendik bunu? Uygulamadan, taslak. Muhammed Aleyhisselam bir taslaktır. Bir numunedir. Bizim ahlak numunemiz Muhammed Aleyhisselam'dır. Kur'an'ı Bu kitabı en iyi anlayan, en iyi bilen ve en iyi yaşayan kim ise biz ona tabiiz. Onu devreden çıkarttığın zaman hevana tabi oluyorsun. Ona tabi olmuyorsun. Ama Allah Teala Hazretleri Kur'an'da "Eti'ullâhe ve eti'ur rasûle" buyuruyor. Dikkat buyurun. Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin. Allah'a itaat edin, bu size yeter diye bir ayet var mı? Resul'e itaat etmeseniz de bu Kur'an size yeter diye bir ayet var mı? Hayır. Tam aksine peygamberimize itaat ve tabi olmak zorunda olduğumuzu söyleyen 100'den fazla ayet-i kerime var. Kur'an bize yeter diyenler neyi inkar etmiş oluyor? 100'den fazla ayeti inkar etmiş oluyor. Fakat akaid ilmini biraz bilenler şunu bilirler. Kur'an'ın tek bir ayetini inkarla tamamını inkar aynıdır. Küfürdür. Allah bunları düştükleri bu bataklıktan kurtarsın.